Hava şartları, dikkatsizlik, ihmaller, tüm bunlar trafik kazalarına neden oluyor. Can kayıpları ve yaralanmalar ortaya çıkıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Türkiye'nin trafik kazası bilançosuna ilişkin konuştu.
Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nın 2023 yılı bütçesine geçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Genel toplamı okutuyorum.
2023 bütçe görüşmelerinde söz alan Bakan Karaismailoğlu üretilen planlamalara değindi. Bu planlamalarla trafik kazalarının %82 oranında azaldığını söyledi.
Devlet aklıyla ürettiğimiz planlamalarımız ve altyapı çalışmalarımız sayesinde trafik kazaları tam %82 oranda azaldı. Bakın 28 milyar dolarlık tasarruf ve kazalarda %82 azalma. Buradaki grafiği görüyorsunuz. Araç hareketliliği ve araç sayısındaki artış ama trafik kazalarındaki azalma. Bu yaptığımız kaliteli güvenli yollar sayesinde her yıl tam 13.100 vatandaşımızın canını kurtarıyoruz. Daha ötesi var mı?
Karaismailoğlu Türkiye'nin raylı sistem hattına da dikkat çekti.
Devler gibi eserler üretmek için karıncalar gibi çalışmak gerektiğini biliyoruz. Aşkına çalışan yorulmaz diyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz.
Bakanlık tarafından 103 kilometre metro yapıldığını vurguladı.
Bakanlık olarak 103 kilometre metro patır patır bitiriyoruz. Yakında gelin siz de açmaya. Kağıthane Havalimanı ilk defa yerli milli sinyalizasyon yapıyoruz Aselsan tarafından, biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ya patır patır metrolar bitiyor. Gidin belediyemizden hesap sorun. Ya Adana'da yol yapmıyorsunuz, devlet yapıyor. Aydın'da hastaneye yol yapmıyorsunuz, devlet yapıyor. Siz ne iş yaparsınız?
Bakan Karaismailoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni sert sözlerle eleştirdi. Yapımından sorumlu metro hattına hafriyat döken bir belediye dedi.
Bakın İstanbul'da şu an inşaatı devam eden belediyenin sorumluluğunda tam 100 kilometre metro var. Bunların tamamı yerel yönetimler seçimleri öncesi yapılmış ve işe başlanmış metro hatları. Ve yerinde yerler istiyor, tamam mı? Bakın bir hastaneye metro, hastaneye yol niye yapmaz bir belediye? Başka ne iş yapar bu belediye? Hastanenin metrosunu yapmadınız ve teslim aldık. Hastaneye vatandaşımız kolay ulaşsın diye. Ama ne oldu? 28 ayda metroyu bitirdik. Bu metronun paralelinde Bağcılar Kirazlı Halkalı metro hattı. Mahmut Bey Esenyurt metro hattı. Yerlerde yatıyor. Ya soru yapımından sorumlu olduğunuz metro hattı üstüne harfiyat döken belediyeden bahsediyoruz be. Harfiyat döktünüz, harfiyat ya. Hastane yolunu yapmayan bir belediyeden bahsediyoruz ya. Dolmabahçe Levazım Tüneli 1,5 kilometresi açılmış. 3 senedir çivi çakılmıyor ya. Yol çöküyor, yol yol. Ne iş yapar bu belediye? Ankara'dan, merkezi hükümetten tam 100 milyar lira para geldi. Bu paralar nereye gitti?